Değerli seyirciler, bugün sizlere İslam büyüklerinden Ebu Osman Hiri Hazretlerinden bahsetmek istiyoruz. Bu mübarek zat aslen Rey şehrinden olup Nişabur'a yerleşmiştir. İlim ve fazilette zamanının bir tanesi olup Horasan'da tasavvufun yayılması için büyük hizmetleri olmuş ve dokuz yüz on yılında vefat etmiştir. Ebu Osman Hiri henüz çocuk iken dört arkadaşıyla birlikte bir gün mektebe gidiyordu. O gün üzerine yeni bir elbise ve kıymetli bir kaftan giymişti. Arkadaşlarıyla yolda giderken harabe bir yerden geçiyorlardı ki orada bir merkep gördüler. Ancak hayvanın sırtında bir yara olup bir karga da gelmiş yarasını feci şekilde gagalıyordu. Zavallı hayvan acıdan kıvranıyor. Fakat o kargayı üzerinden bir türlü kovamıyordu. Bu yüzden aciz ve çaresizdi. Arkadaşlar buna pek aldırmadı ve yürüyüp gittiler. Ama Ebu Osman onu bu acılı vaziyette bırakıp gidemedi. Zira hayvan büyük ızdırap çekiyor, çok perişan bir halde ve acılar içinde kıvranıyordu. Bu hal Ebu Osman'ı çok üzmüştü. Zira o merkepte nihayet Allah'ın yarattığı bir mahluk idi. O da can taşıyordu. Kargayı kovacak olsa bile sonra dönüp tekrar gelirdi. Buna bir çare düşündü ve buldu. Hemen sarığını çıkarıp hayvanın yarasını sardı. Fakat içi yine rahat edemedi. Bu sefer sırtındaki o kıymetli kaftanı da çıkarıp hayvanın üzerine örttü ve onu düşmeyecek şekilde bağladı. Böylece hayvan sıkıntıdan kurtulmuş, rahata kavuşmuştu. Bu arada kendi kalbi de rahatladı. Zira o karga artık merkebin yarasını gagalayamazdı. Onu o büyük sıkıntıdan kurtarmanın huzur ve mutluluğu içinde dönüp eve giderken birdenbire kalbinde hiç o güne kadar olmayan tatlı bir şeylerin dolaştığını hissetti. Alimlere ve Allah adamlarına karşı kalbinde büyük bir sevgi ve muhabbet hasıl olmuştu. Öyle ki bu meyil ve muhabbet gittikçe çoğalıyor, kalbi bir Allah adamına kavuşmanın aşkı ve iştiyakıyla adeta yanıyordu. Evet, Allahu Teala onun o hayvancağıza yaptığı iyilik ve ihsana karşılık kendisine ihsanda bulunmuş, sevdiği bir kulunu, yani bir veliyi, bir Allah adamını aramak istek ve arzusunu ona vermişti. Nitekim Allahu Teala'nın bir kuluna verdiği nimetler içinde en büyüğü ve en kıymetlisi onu sevdiği bir kulu ile tanıştırması ve ona kavuşturmasıdır.
Yani bir Allah adamını, bir alimi tanımak, onu sevmek, hele onun hizmetinde ve sohbetinde bulunup istifade etmek, Allahü Teala'nın nimetlerinin en büyüğüdür. Dünyada bundan büyük nimet yoktur ve olamaz. Çünkü böyle bir mübarek zatı tanımakla, onu sevmekle ve onun gösterdiği yolda gitmekle insan dünya ve ahiret saadetine kavuşur. Böyle mübarek bir zatın bulunmadığı zamanlarda onların kitaplarını sevgiyle ve edeple okuyup istifade etmek de çok büyük bir nimettir. İşte Ebu Osman-ı Hiri de o hayvana yaptığı iyilik neticesinde kalbine düşen bu aşk ve iştiyakla bir Allah adamını aradı ve kısa zamanda o devrin en meşhur alimi olan Yahya bin Muaz Hazretlerini bulup sohbetlerine katıldı değerli seyirciler. Onun kalplere şifa olan tatlı sohbetlerinde kısa zamanda yetişip olgunlaştı ve başka insanları yetiştirebilecek bir olgunluk ve kemale ulaştı. Pek çok insan onun sayesinde hidayete kavuştu. Ebu Osman-ı Hiri Hazretleri fevkalade hoşgörü sahibi bir zat idi sevgili seyirciler. Mesela talebesinden biri şöyle anlatıyor. Ben hocamı tanımadan önce kötü arkadaşlara uymuş ve kötü yollara düşmüştüm. Ama sonra hocamı tanıyınca o kötü arkadaşları bırakıp kötü hallerimi de tamamen terk ettim ve tövbe ettim. Artık hocamın sohbetlerine devam ediyordum. Ancak bir müddet sonra tekrar nefsime aldanıp maalesef eski halime döndüm. Bunun için de artık hocama görünmek istemiyor ve ondan kaçıyordum. Beni bu halde görürse diye çok korkuyordum. Ama korktuğum başıma geldi. Ve bir gün kendisiyle ani olarak karşılaştık. Ben o zaman çok heyecanlandım. Kim bilir bana nasıl kızacak, nasıl paylayacak diye bekliyordum ki hiç de öyle olmadı. Bana şefkat ve merhametle yaklaştı ve elini omuzuma koyarak, "Evladım, kaç gündür nerelerdesin? Sohbetlerde gözlerim hep seni arıyor. Özlettin kendini. Şunu bil ki biz sevdiklerimizi hep yanımızda görmek istiyoruz. Bir daha bizden ayrılma" buyurdu. Onun bu şefkat ve merhamet dolu sözleri beni kendisine öyle çekti ve öylesine bağladı ki bir daha ondan ayrılmam ve kopmam mümkün olmadı. Bir günde ayaş bir genç, sarhoş bir halde ve sazı da elinde yolda giderken birdenbire Ebu Osman-ı Hiri Hazretleri ile karşılaştı sevgili seyirciler.
O halinden çok utandı ve sıkıldı ise de kaçacak bir yer yoktu. Telaşa kapılıp sazı paltosunun içine saklamaya çalışıyordu. Ki Ebu Osman Hazretleri ona yaklaştı ve şöyle buyurdu. Ey genç, sıkılma. Ben de senin gibi bir insanım. Çoğu insanlar vaktiyle böyleydi. Biz de önceleri günah içindeydik. Ama şunu unutma ki günahına tövbe eden hiç günah işlememiş gibi olur buyurdu. Onun tamamen kalpten söylediği bu sözleri o gencin kalbine girdi ve çok tesir etti. Nitekim büyüklerimiz evliyanın sözlerinde Rabbani tesirler vardır buyurmuşlardır. O sarhoş genç o anda tövbe edip o zatın sohbetlerine katıldı ve halis talebesi oldu. Ebu Osman Hiri Hazretleri bir gün edep hakkında sohbet ediyordu değerli seyirciler. O sohbetinde şöyle buyurdu. Kardeşlerim, edep esasen söz dinlemek, yani itaat etmek demektir. Mesela Allahu Teala'ya karşı edep, Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına ehemmiyet vermek ve onun emirleri olan farzları yapıp yasak ettiği haramlardan sakınmaktır. Resulullah'a karşı edep, Resulullah'ın sünneti seniyesine yapışmak, onun istediği ve tavsiye ettiği gibi bir insan olmaya çalışmaktır. İslam alimlerine karşı edep, onların nasihatlerini dinlemek veya kitaplarını okuyup öğrendiklerine göre amel etmektir. Çoluk çocuğuna karşı edep, onlara İslamiyet'i öğretmek ve onların vatana, millete faydalı bir insan olmalarını sağlamaktır. Arkadaşlara karşı edep, onlara güler yüzlü olmak, iyi geçinmek ve onları hiç incitmemektir. Cahil ve kötü insanlara karşı edep ise, onlara şefkatli ve merhametli olmak, onlara acımak ve hidayetleri için dua etmektir. Velhasıl, kul için güzel edepten daha iyi bir mertebe yoktur. Zira insan, edep sayesinde dünya ve ahiret saadetlerine kavuşabilir. Ebu Osman-ı Hiri Hazretleri, insanların hakaret etmelerine hiç kızmazdı sevgili seyirciler. Mesela bir kimse onu kızdırabilmek için bir gün kendisini evine yemeğe davet etti. Kendisini evine yemeğe davet etti. Ebu Osman Hazretleri peki gelirim buyurdu. Çünkü davete icabet sünnettir. Ve o kimsenin evine gitti. O kimse kapıyı açıp hayrola niçin geldin dedi. Mübarek zat, e beni yemeğe davet etmiştin, onun için geldim deyince hayır öyle bir şey yok dedi. Ve kapıyı yüzüne kapattı. Ebu Osman Hazretleri Peki öyleyse dedi ve geri dönüp giderken o kimse kapıyı tekrar açıp hadi gel ama da alıngansın deyip kendisini tekrar çağırdı. Mübarek döndü ve yine geldi. Velhasıl adam onu asla kızdıramayacağını ve bu halin ancak bir evliyada bulunabileceğini anlayıp sen nasıl insansın ki kapıdan kovdum da yine sen hiç incinmedin, kırılmadın ve kızmadın. Bu nasıl oluyor dedi. Ebu Osman Hazretleri, bak kardeşim, şunu unutma ki bu dünyada bir insanın başına gelen her şey mutlaka Allahu Teala'dandır. Zira insanlar bir şey yapamazlar. Sana da o hakaretleri yaptıran Allahu Teala idi. Ben hayatta karşılaştığım her şeyi mutlaka güzel karşılarım. Çünkü hepsi Rabbimden geliyor. O gönderiyor. Ondan gelen her şey güzeldir. Ben kırk yıldır Rabbimin bana gönderdiklerinden hiçbir şey için hoşnutsuzluk duymadım, yüzümü ekşitmedim. Acısını da, tatlısını da hep beklediğim ve özlediğim bir şeymiş gibi karşıladım. Kulluk da zaten budur buyurdu. O kişi bu sözlere hayran olup tevbe etti ve onun en halis talebelerinden oldu. Sevgili seyirciler, Allahu Teala hepimizi İslam'ın güzel ahlakına sahip eylesin. Hoşça kalınız efendim.